Merhaba, Eda Yücel ben, İstanbul'dan geliyorum. Ceyhun hocamı İstanbul'dan Ankara'ya gelerek tedavi oluyorum. Hastalığım benim çok şiddetli ağrılarla, sancılarla başladı ve giderek ilerledi. İlerlediği safhalarda artık çocuğuma yemek yediremiyordum, evimin işini yapamıyordum. Çok kötü bir aşamaydı ve hayattan tamamen isteğiniz gidiyor. Yataktan kalkarken ağrıyla kalkıyorsunuz. Bir saat elimi açamıyordum. Mesela elim böyle oluyordu. Bir saat elimi açmakla geçiriyordum. Çocuk mama bekliyor, yemek bekliyor falan derken ev iş bekliyor. Aynı zamanda işte çalışıyorum. Belli sıkıntılar oluyor. Sonrasında devlet hastanesinde tedavi altına alındım. Alındığım tedavi işte kanser hastalarının kullandığı, klasik romatizma hastalarının kullandığı ilaçlardı ve ağır ilaçlar, yan etkileri ağır ilaçlar. İlaç bende yan etki yapmaya başladı. Doktora gittiğimde o da çok şaşırdı bu duruma, inanamadı. Ve verem testlerine kadar gittik biz, acaba verem mi olduk diye. Çünkü vücudumda aşırı bir reaksiyon oluşmuştu, deri döküntüleri falan olmuştu. Onun ardından tekrar bir ilaç verildi. Bu ilaç da yine yan etki yaptı derken ben dedim ilacı kesiyorum, bitti artık buraya kadar, ilaçsız bir tedavi istiyorum. Nasıl yapabilirim? İnternetten araştırırken tamamen yani internet üzerinden doğal bir şekilde ilaçsız nasıl tedavi olur diye klasik. Sonra Ceyhun Hoca'nın sitesini gördüm. Benim gibi şu an konuşan <laughs> benim gibi hastalar vardı. İlk başta tabii ki ben de inanamadım. Tedirginliklerim oldu. Acaba doğru mudur? Sanal ortam sonuçta. Aradım, konuştum. Çok tatlı bir bayan açtı telefonu. Gayet güzel anlattı. Tamam dedim, geleceğim. Ailemle konuştum. Onayladık ve geldik. Tedavi, şu an tedavimin çok güzel bitiş kısmına yaklaştım ve çok güzel ilerledi. Şu an mesela elimi sabah açıp kapatabiliyorum rahatlıkla. Çocuğuma çorba veremiyordum. Çorbayı çok güzel verebiliyorum. <laughs> O önemli. Kaldıramıyordum. Kaldırıyorum. Evde mesela ev hanımıyım. İster istemez temizlik yapmak zorundayım. Bezi sıkacağım. Bezi sıkamıyordum. Eşimden sürekli yardım almak zorundaydım. Vesaire vesaire. Benim için çok inanılmaz bir değişim oldu. Çünkü doktorlar hep bana şunu diyordu. Bu hastalık öldürmez, süründürür. <laughs> Çok korkmuştum. Çocuğuma bakamayacağım diye çok korkuyordum. Çünkü doktorlar kesin ve net bir şekilde kızım senin bu hastalığın ilaçsız tedavisi yok, bitti. Soramıyordum. Mesela hacamat, sülük vesaire, alternatif tıp. Hocam diyordum, alternatif kesinlikle hayır <laughs> diyordu. Korkuyordum.
Sonrasında yok dedim yani gerçekten alternatif tıp. Bir tane güvenilir birini bulacağım ve gideceğim yani. Yaşım genç, 28 yaşındayım. Çocuğum çok küçük. Bakmakla, geçindirmekle sorumlu olduğum bir ailem var. Mecburen iyi olmam lazım. Sonra geldim ve gerekli tedaviler, tetkikler yapıldı. Şu an gayet iyiyim. Dediğim gibi hopluyorum, zıplıyorum. Yürümekte bile zorlanıyordum yeri geldiğinde. O kadar güzel ki markete gittiğimde poşeti tutabilmek bile şu an hani şey oluyorum. Allah'ım çok şükür poşeti tutabiliyorum. Çok şükür çocuğumu kaldırabiliyorum. Önce tabii ki Rabbim sayesinde, sonra da Ceyhun Bey sayesinde, çok Allah razı olsun ondan. Çok güzel ilerledik. Beni korkutmadan yavaş yavaş tedaviyi böyle ısındıra ısındıra gayet güzel bir şekilde ve en önemlisi de ilaçsız bir şekilde sağlığıma kavuşturdu. Kendisine çok minnettarım.